Hızlı bir başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şeyler bir şeyler diyor işte arkadaşlar, neyse. Kendimizi o kadar kaptırmayalım. Şimdi şöyle açalım bu lavuk. Bu lavuğun şeyini de açalım. Oğlum öldürürüm lan. Lavuk ne diyor lan? Lavuğun an- anlamını bilmiyorum. Gel lan buraya, gel gel. Bak oğlum bak. Senin yüzünden bin kere öldürdüler beni. Oğlum öldüm korkudan. Arkadaşlar gün ikiye geldik. Led ışıklarını beğendiyseniz like atıp abone olun kardeş. Neyse arkadaşlar. Slendriya var ya, Slendriya. Ayu benim yok ediyor. Ne vurayım Slendriya. Ya bunu açmaya gerek yok abicim. Slendriya geliyor açarsan hemen. Arkadaşlar Slendriya gelmesin. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bakın. Bu artık lan ben seni unuttum lan. Ötü. Tut, tut. Gelsin hatta o Granny gelsin yüzleşeceğiz onunla. Arkadaşlar iyi izleyin peki. Gel lan Granny. Gel. Gelsin o Granny ile dedi onlara fake atacağım, fake. Yani fake. Aa gelmiyorlar lan. Çok şaşırdım. Arkadaşlar. Lan beni sıkıştırıyor. Sapık sapık beni köşeye sıkıştırıyor. Dede geldi. Arkadaşlar sıktı ama amacına ulaşamadı. Sıktı ama kalbimden vurdu. Amacına ulaşamadı arkadaşlar. Sıktı ama beni vuramadı. Neyse arkadaşlar şöyle bir çıkalım bakalım. Nice. Arkadaşlar şarjım az kalmış lan. Neyse arkadaşlar şarjım bitene kadar çökeceğim lan. on dakika. Ben kara kara düşünüyorum. Bakıyorum şöyle. Bu ne oğlum, ayak kapağını koymuş. Kendin için mi koydun lan oraya?
Oğlum burayı da aç. Kendi için kapan koyan, ayı kapanı koyan ilk kişi. Oğlum saklandık. Buradan buraya. Hu hu. Gel lan ben Noel Baba. Gerçi Noel Baba bacadan girer değil mi lan? Ben bacadan girmedim. Kapıdan giriyorum. Edepli Noel Baba. İmanlı. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Dur, akşam kapısını açayım. Sevimli kafalar. Ben ne diyorum oğlum ya? Arkadaşlar saklandık vallahi, bir bakalım. Şu gran cırtlak. Arkadaşlar kapatayım mı ya? Gözümü aldım. Şaka şaka. İsterseniz şöyle bir değiştireyim. Bakın direkt yeşil yaptım. Yeşil mavi yaptım. Sizce böyle daha iyi. Ya da beyaz. Ya da brrrr yaptım. Neyse böyle kalsın. Arkadaşlar şimdi şöyle bakalım bir. Vallahi görüyor musun? Gel gel anca gelirsin. Gel gel anca gelirsin. Gel gel anca gelirsin. Gel gel anca gelirsin. Iı, ıı. Ah, beysiz. Sar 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 makarım. Sar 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 makarım. Sıkma sağdan sağa, soldan sola, üstten alta, önden donat, Fulyoz'a karşı, Kuzula'ya karşı, Temur'a karşı, Asay'a karşı. La oğlum ne diyorsun lan? Arkadaşlar. İki dakika bir kapattım, bir şey vardı. Şöyle nasıl kaçtım ama sağdan sola, üstten arkaya donat. Fulyoz'a karşı, Kuzula'ya karşı, Temur'a karşı, Asay'a karşı donat. Vur lan kafana. Şu elindeki vidayı kafasına kafasına vuramıyorum. İşe bak. Açtığım anda Granny roket. Granny geliyormuş hızlı. Bir de öğretmen de bizim evi basıyormuş. Diyormuş.
Bana öğretmen deliriyormuş, Granny dövüyormuş. Benim max seans. Da ben bu vidayı ne yapacağım elimde gezdiriyorum. Bunun kafasına ama buna tak, buna tak vidayı. Ya bir yerine bir şey yaparız. Lan çalma öğretmenim ya. Bir yerine takar susar mısar diye. Bu vidayı ne yapacağım oğlum? Al lan. Uuu, düz durdu. Gördünüz mü? La, benim şansımı gördünüz. Ben de. Bak izle izle, bunu düz durduran kaybeder. Ben düz durdurmayacağım. <laughs> Arkadaşlar ilk attığımda nasıl düz durmuş? <laughs> Düz durdum. Oğlum bunun kafasına atalım. Yine düz durdu oğlum. Buna tekrar atalım. Düz durmadı. Bunun kafasına tekrar düz durmadı. Oğlum dursana lan, ben gidiyorum. Sen gitmezsen ben giderim. <laughs> Ben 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 diyor. Bu daha yeni mi gidiyor? Ayak sesleri geliyor. Tok tok tok. İnşallah buraya saklanırım. Dedim ve dualarım gerçek oldu. Arkadaşlar okulda atış yarışması vardı. Yani birbirimizi dövüyorduk. Sonra ben herkesi yere yatırdım. Herkes demeye başladı. Ben delirdim sandım, bir kalktım rüyaymış. Saat yedide kalktım. Orada da oyun oynuyorum. Bahçemiz var. Pa, ba, bahçemiz var iş, iş. Heh, kedi geldi. Granny beyefendi. Granny beyefendi dedim. Granny hanımefendi. Gidin yoksa kafanıza bunu atarım. Çocuk, çocuk gel lan buraya çocuk. Uuu, ters topla. Çocuk, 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 çocuk. Çocuk gel gidelim. Kafasına vurdu. Öl git geber lan. Ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutursanız ben ne yaparım ya? Kanalım küçük kalır. on bir on bir abone de kalır ya.